Dinamitten bile daha etkili bir şaka yapayım mı? Bak. Ha? Aa! Dur kalkma. Otur otur çünkü geldi çukur. Bugün kazma oyununda, delik kazma oyununda, çukur kazma oyununda 1000 tane dinamit aynı anda patlatıyoruz. Ben bilim kedisi Profesör Bıyık. Ahan da burayı pisicikler bugün dinamit manyağı yapacağız. Dinamitle patlatacağız. Komple dinamit. Day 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 dinamit. Merhaba. Delikten çukura, çukurdan mağaraya giden bir yolculuktu bu pisicik. Ve ben bu yolculukta şöyle bir şey keşfettim canlı yayında. Bunu yapamadık. Beni kandırdığınızı düşündüm hatta pisicik. O yüzden hepinizden özür dilerim. Bakın neredeydi o? Hobilik, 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 hobilik. Ve de gubilik. Aa, hepsini aldık mı? 600, 760 bin. Ya bunu buraya bilerek mi koydular? Bence bilerek koydular abi. Ya da bir dakika. Oyunu bitirenlere bu bir hediye. Şimdi ben oyunu bitirdim ya komple. Finalde köstebek gibi şeylerle savaştım. Boss fight attım. Belki canlı yayında o yüzden bulamadım. Çünkü canlı yayında daha bitirmemiştim ki. Bitirdikten sonra hiç denemedim canlı yayında. O olabilir PSC. E o zaman deney malzememizi alalım PSC. Hobilik. Hobilik, hobilik. Hobilik, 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 hobilik. Lamba da alayım pisicik. Belki efsaneler testi yaparız. Bir dinamitle kaç tane lamba patlatma deneyi. Bugün deneydi deney. Okey. Şimdi pisicikler, burayla işimiz bitti. Artık komple bahçemizdeyiz abi. <laughs> Bir sürü şeyler deneyeceğiz bugün. Evimizin üstüne çıkmayı deneyeceğiz. Tabii ki de çıkamayacağız. Aa, abi hadi be. Şemsiyenin üstüne? No, okey. <laughs> Peki. Efsaneye göre komşumuzun bahçesine torpil atamıyormuşuz. Onun yerine dinamit atıyormuşuz. Lan! <laughs> Oba, komşumuzun bahçesini deldik. Bir dakika, komple dersem buradan çıksam abada pisicik. Aa! <laughs> Aman be komşu, bayramdır, bırak çocuklar patlasın bir iki tane torpil. Dediği torpil bu pisicik.
Bana 1000 tane kalsın yeter. Komple burayı patlatalım mı pisicikler bir dahaki videoda? Ben şu an öylesine yaptım. Ben patlamayacak diye düşündüm. Efsane doğru çıktı vallahi pisicik. Benim şimdiki amacım ise burada 1000 tane dinamiti patlatmak pisicik. Öyle uzaktan uzaktan dinamitleri patlatmak çok zevkli. Uhuhu, ben ne uğraştım ya öyle. Kazmayla, kürekle, onunla bununla şununla ya. Oğlum çok zevkli, yemin ederim çok zevkli, aşırı zevkli. Nereye gidiyorlar bunlar? En fazla ne kadar uzağa fırlatabiliyorum? Oha, ta en sonuna kadar. Oha! Abi çok zevkli, çok zevkli pisicik. Havadayken atabiliyor muyum? Havadayken de atabiliyorum. Yes! Oha! <laughs> Oğlum neredeyse roket fırlatacağım. Lan etrafa yayılmayın evladım. Keşke patimi birden fazla abo. Bekle, oyunu kaydedeyim pisicik. Lan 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 lan. Heh, okey. Şuradan bir canımızı fullleyelim, bataryamızı, enerjimizi fullleyelim pisicik. Ve patlatmaya kaldığımız yerden devam edelim. I am the Thanos. Bang bang bang. Bu sefer gerçekten de Thanos oldum ha. Uhuhu. Pisicikler, burayı komple kazacağım. Komple. Ya bir şey çıkacak merak ediyorum, bir gizem. Ya da anahtar bak. Ben mesela şunun sadece bir tane kilidini açabildim bak. Diğer ikinci anahtarı bulamadım. Onu bulmaya çalışacağım. Bakalım buradan ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Ve dinamit aşırı zevkli pisicik. Pisicik çok zevkli. Hadi gelin bir lamba deneyi yapalım pisicikler. Etrafıma şöyle güzelce lambaları ben döşeyeceğim. Okey. Şimdi tam ortalarına bir tane dinamit göndereceğim. Bakalım kaç tanesi patlayacak. Allah, tam bir dakika, tam ortaya gitmedi ama. Şöyle. Abi bu dinamitler çok şey ya. Şuradan göndersem. Allah Allah, o neydi? <laughs> Beyblade. Hadi oğlum. Lan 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 lan. Yavrum evladım. Heh, hadi. Oh. <laughs> Aa, lambalar patlamıyor. Ya. Lamba deneyi yalan çıktı pisicik. Sinirden.
Pisicik bu arada yarısını kullanmışız. 500 tane kaldı. Bak şuraları yapamıyorum çünkü dinamit burada tam durmuyor. Bak. Nereye gitti? Aa durdu. Bak bu durmadı mesela. Anladın değil mi ne demek istedim pisicik? Engebeli yerleri gene benim kendim yapmam gerekiyor abi. Eğer her yeri ben gerçekten kazmak istiyorsam. Oo tam var ya havuzluk ha. Necmi hemen modlu oğlum. Burayı suyla doldurup havuz yapacaksın. Bıcı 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 yüzeceksin pisicik. Havada yüzülmez bu havada girilmez biliyorum pisicik, o yüzden havaların ısınmasını bekleyeceğim. Ya da dinamitle ısıtacağım. Bom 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 pisicik. Çok zevkli. Abaca abaca. Ay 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 ay. Son anda kaçtım ya la. Evet, dinamitten sonra son anda kaçma deneyi. Hop bye bye. Aa, aa, aa. Dinamitle şaka olmaz <laughs> pisicik. Bunu da öğrenmiş olduk. Ya şu lambalar niye patlamıyorlar ya? Neyse madem patlamıyorlar. Siz istediniz lan bunu. Of çok zevkli, bu da zevkli. Oo çok güzel. Rahatlama hissi geldi mi pisicik? ASMR. Lamba patla ASMR. Şuraya lamba döşeyebiliyor muyum? Lamba alayım ben birazcık ya. Lambayı sevdim ha. Komşunun oraya lamba atayım mı? <laughs> Komşunun bahçeyi aydınlatacağım. Komşu. Komşu komşunun lambasına muhtaçtır. Aa. Komşu niye böyle oldu ya? Aramıza girdi görünmez bir duvar. Ama neyse ki dinamit atabiliyorum. Komşunun evine fırlatabiliyor muyum? Harbi mi? Bir dakika. En yakın komşu evi neresi bana? Aha da buldum, burası <laughs> komşunun evine dinamit. Aa pisicik. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Keşke. Aa no no. Buraya gitmiyor. Hı. O bir an heyecanlandım. Buraya gidiyor mu? Yok, buraya da gitmiyor. Gene görünmez duvar. Hatta buraya bile sadece buradan gidiyor. Okey okey. Buna da şükür pisicik. En azından komşunun bahçesini delmedik demeyiz be. Patlatmadık demeyiz yani. Bombe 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 bombe. Al sana bombe. Dinamitten bile daha etkili bir şaka yapayım mı? Bak dinamitten bile daha etkili diyorum. Şimdi dinamit geldi, tamam mı? Şöyle 1 2 3 tane. Hop ben son anda kaçtım. Aa! Oh! Bugün de ölmedik. Çok çukur. <laughs> Tamam kızma pisicik, ben kendi kendimi imha ederim ya. Tamam ya. Allah Allah, bir şaka yaptık diye. Oy, ay. Merak etmeyin, oyun kaydetmiştim, merak etme. Merak etme. Merak etme pisicik, bak. Aynı duruyor her şey. Hatta gelmişken biraz da dinamit. Dinamit alalım.
Bum! Bilgisayar patladı. <laughs> Pisicikler, hem burayı komple kazacağız, hem 1000 tane dinamit patlatıyorum, hem arada eğleniyoruz, komşuya momşuya gidiyor. Yetmiyor, yetmiyor pisicik. Sizin like atmanız, hype atmanız o kadar kolay değil, yetmez. Benim daha çok şeyler yapmam gerekiyor. Mesela bir dinamit en fazla ne kadar uzağa aşağıya gidebilir? Şuradan fırlatsam mesela bu dinamit nereye kadar gidiyor? Bakayım bakayım. Oo, en aşağıya kadar gidiyor. Havada patlamıyor pisicik. Yere değdiği an patlıyor. O zaman burayı komple dersek, ben buradan fırlatsam dinamitleri. Abada. Hadi kazmaya devam, delmeye. Çok garip bir görüntü olmadı mı? Sanki uzayda yeni bir gezegen keşfetmişim. Yer çekimi yok, tamam mı? Evet, gezegenimizin adı ne olsun? Yoruma sen yaz pisicik. Ben de bum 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 I am the bang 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 yapayım. Bir dakika, şu para aldığım bug'lı yeri dinamitle patlatsam gene de bana para verir mi? Vermedi. Bir daha deneyelim. No, vermiyor pisicikler. Evet, tam bak yerine attım. No, kesinlikle vermiyor. Efsane yalan. Pisicikler, aklıma geldikçe video içinde efsaneler testi yapıyorum. Yani planlı bir şey değildi bu. Normalde bu içeriğimde ben önceden planlıyorum efsaneler testini. Burada öyle gelişi güzel. Doğaçlama pisicik. Doğallama. Yavaştan bir en alta gidelim, hadi gelin. Aa, burada bir şey buldu, bir dakika dur. <laughs> Güzel. Aha da burada. Acaba ne verecek? Buldum onu. Aha, anahtarı verdi. Anahtarı bulduk. Yes. Yes, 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 yes. Ben her yeri kazdıktan sonra ortaya çıkarıyordum ama erkenden bulduk PS'cik. O minik. Ve de bu ne? Yeni şey mi verdi bana? Kazıcı mı verdi bana yeni kazıcı? Ne verdi bana? Teleporter meleporter bir şey dedim ama. Ver lan bana. Hediyem nerede lan? Yo, bir şey yok burada. Allah Allah. Nereden? Tamam. Bir şey verdi ama. Aa, bir dakika, buldum. Bu ne lan? Bu ne? Ne? Ne oldu? Teleport attım. Lan nereye teleport attım ben? <laughs> No, fizik. Bir yere teleport attım. Lan bir daha ver, nereye attım? E gene aynı yere geldim ben. Biraz önceden şimdiye gittim. Şimdiden biraz sonraya gittim. Nereye gittim yoruma <laughs> yazın, ben de anlamadım. Şuraya bir dinamit. Tam dinamitlik bak. Uf uf uf. Of, delikten geçirdim. Aa, hadi delikten dinamit geçirmece oynayalım. Bana şöyle güzel bir delik. Heh, şurası, şurası, şurası. Neresi? Abi her yere de iğrenç kazmışım ya. Aha, şurası olabilir bak. Evet. Şöyle güzel küçük bir delik. Hadi. Tamam.
Çok güzel. Oha, bitmiyor lan. Bir delik açayım dedim, bayağı gidiyorum şu an. Uuu. Heh, olduğu gibi. Ay. Bir de lamba koyalım. Tamamdır. Şimdi delikten dinamit geçirmece pisecek. Are you ready? <laughs> Çok zevkli lan. Dur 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 dur. Bir dakika. Şuradan şöyle. Tertemiz. Tertemiz. Pisicikler, size bu arada bilgi vereyim. Hep böyle gülmek eğlence olmaz. Çukur dizisi burada çekildi. %100 güvenilir bir bilgi. Bilgi kaynağım tamamen minnak kedi kuyruğumdur pisicik.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
O repliğin olduğu filmin çekimleri de burada oldu pisicik. Ya bunları bir pisicik. Biz bunları anlattık. Biz bunları dinamitle anlattık. Biz bunları lambalarla anlattık. Biz bunları anlattık.
Bunları anlattık oğlum, bunları dantelayla anlattık. Bunları küpayla anlattık, bunları.
Biz yerin en altına gidecektik. Ne oldu ya? Hadi gelin bir gidelim. Allah Allah. Köstebekleri dinamitle patlatayım mı lan? <laughs> Aman ha! Köstebekler bekleyin, geliyorum lan. Ay bir dakika, şu lavları da patlatacağım, bekle. Bekle bekle. Siz benim canımı çok yaktınız. Lava lavla karşılık vereceğim. Yani ateşle, yani bombayla, yani sıcaklıkla. Aa! Çivi çiviyi söktü ya la. Hadi bir aşağıya gidelim. Hop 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 hop. Evet. Ama bir dakika, burada bir şey kullanamıyorduk ki. Doğru ya. Ah be. Neyse bir merhaba diyeyim, sonra geri gideyim pisicik. Merhaba. Ne haber kanka? İyi misin? Gel gel gel. Bili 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 bili. Doberman, Doberman. Bye bye. Aa, buradan fırlasam. Doğru ya la. Gel gel gel, gitme gel. Lan koca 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 bobo. Şşt, koca bobo. Oğlum baksana bir. Kanka. Dokundum sadece ya la. Jump scare da yemedim, bir şey de yemedim. Sadece dokundum ha. <laughs> Pisicik, aklıma bir şey takıldı. Şimdi koyun peyniri koyundan yapılıyor. İnek peyniri inekten. Koyun yoğurdu koyuktan. Koyuktan. <laughs> Evet, yerin altında. Evet, oksijensizlikten pisicik. Yani demek istediğim şu. Köstebek pastası köstebekten mi yapılıyor?
Bu arada şaka değil. Dünyada en sevdiğim pasta köstebek pastadır pisicikler. Aranızda bilen seven varsa yoruma yazsın. Ben bayılırım. Ay. Böyle üstünde dorpak gibi oluyor. Harbiden bak ha. Sanki gerçekten toprak varmış gibi oluyor. Şu an benim etrafım toprak dolu. Toprağın altında köstebek var. Ulan biz gerçekten toprakla köstebek mi yiyoruz lan? Biz bize ne yedirdiniz? Pisicik. Her yere kazacağım. Her yeri. Dümdüz edeceğim buraları. Bol bol like atın. Bir dahaki videoda komşunun komple bahçesini kazacağım. Pisicik dinamitle. Uçuracağım komşunun bahçesini. Bayram da geliyor, çocuklar torpil atıyor falan sanar. <laughs> Bence yeteri kadar derin olmuş. Bütün yalnızlıklarımı, bütün kederimi, bütün içimdeki kötü şeyleri artık rahat rahat gömebilirim. Ya bu delik anca <laughs> yeter yalnızlığımı gömmek için. <laughs> Ben bir cumaya gidip geliyorum. Cumadan sonra kazmaya devam ederim pisicik. Cebinde para yok mu? Marketten alamıyor musun Nutella? O zaman vereyim sana bir çukurella. Hayırlı cumalar. Ben bir cumaya gidip geliyorum pisicik. Cumadan sonra kazmaya devam. Ondan sonra videoyu yüklerim. Siz de like'ını, hype'ını artık her ne varsa atarsın. Fırlat üstüme üstüme fırlat bak böyle böyle. Böyle böyle pisicik. Gitmeden kaydedeyim de. Obilik obilik. Selamun aleyküm pisicikler. Hoca şöyle bir vaaz verdi. Değerli muhterem cemaat. Kim ki evinin bahçesine, zevkine bile isteye öylesine, işine yaramayacak şekilde eğer delik açarsa çok büyük günah işlemiştir. Hele ki komşunun bahçesine zarar veren, orayı kazan, onun bir çimenine, bir taşına, toprağına zarar veren, delik açan kazan, onları cehennemde zebaniler beklemektedir. Ey cemaat-i müslim! O sırada zebanilerle boss fight atarken ben. Bunlar tamamen şaka, hayal ürünüdür pisicik. Tamam, burada bir anlaşalım. Kazmaya devam edelim. Delmeye, kazmaya, artık her ne diyorsan pisicik. Artık delmeden çıktık. Yani bu delmeyi <laughs> geçti artık, kazmayı da geçti bu. Bu artık ne bileyim başka bir şeye döndü abi. Security Meow. Security Meow. Ufak bir hatırlatma pisicik. Akşam saat 9'da korku yayınımız vardır. Bütün pisicikler, hatta piscikler bile davetlidir. Piscik kimdir? Piscik bu videoda gülüp eğlenen, videoya destek olmayan, like atmayan, yorum yapmayan, abone olmayan, bildirimleri açmayandır. Pisicikse like atan, hype atan, yorum atan, abone zaten olmuştur. Bildirimleri çoktan açmıştır. O zaman ne diyoruz? Piscik olma, pisicik ol.
Bir efsane testi daha aklıma geldi pisicikler. Dinamit mi daha hızlı, ben mi? Şimdi yukarı çıkacağım, tamam mı? Aynı anda kendimle dinamiti hop aşağıya salacağım. Bakalım kim daha çabuk aşağıya varacak ama onun için ben şu engebeleri, engelleri kaldırmam gerekiyor. Bak havada duruyor, bak görüyor musun bak. Bak pisicik, onları benim kaldırmam gerekiyor. O pürüzleri temizlemem gerekiyor. Yoksa aşağıya atlayamam. Bak şöyle bir deneyelim bak. Pisicik, ben şimdiden heyecanlıyım ha. Abi yayın çok başka iş ya. Vallahi bak ha. Ben çok heyecanlanıyorum böyle. Konuşamıyorum. Ay ay. O yüzden lütfen bana yardım edin pisicik, tamam mı? Patimden tutun beni. Benim sahibim olun yayında ya. Yayında bana sahip çıkın. Sahip çıkın pisiciye. Mumdan çıkmış yangın.
Sahip çıkalım dedeye.
Dibi gözüktü mü? Yok, daha dibi gözükmedi pisicikler. Size hemen hemen çok ciddi bir bilgi daha veriyorum. Köstebek pastası nasıl köstebekten yapılıyorsa aynı şekilde kazan dibi de aha da bu çukurun dibinden yapılıyor.
Tabii efendim.
Of, şu ufak şeyleri yok etmek tam bir işkence. Bu hazine bulduğumuz yeri kazabiliyor muyuz pisicik diyecektim. No. Peki buraya dinamit döşeyebiliyor muyuz? Evet. Peki dinamit etki ediyor mu? Hayır. Peki ben patimdeki şeyi burada çalıştırıp buraya getirirsem delebilir miyim? Şöyle yani bak şimdi normalde burada çalışmıyor ya bak. Basıyorum. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Ama burada çalışıyor bak şimdi. Hop. Burada çalışıyor. Şimdi ben bunu dönerken buraya getirsem. Hadi ama ya of ya, bir tane efsaneler testi doğru çıksın. Komşunun bahçesini kazmak efsanesi dışında hiçbir efsane testi doğru çıkmadı piyasacık. Lan bir şey daha buldum. Tataktor. Tataktor ne buldun tataktor? Come on. Aha bu mu? Yo, bu değil. Oo, para çantası. 100 dolar. <laughs> Okey. Sanırım oyunda bulunabilecek bütün her şeyi bulduk piyasaya. Ama o hariç. Yak. Sütün altını pisicik. Yak. Yak. Yak be pisicik. Her şeyimi gömdüm bu çukura. En sonda kendimi daha gömmeyeceğim, dur. <laughs> Daha değil. Birazdan. Şu engebelileri biraz daha kaldırabilirsem kendimi buradan aşağıya doğru fırlatacağım. Dinamitle yarıştıracağım ama hala engebeliler var, engeller var. Çakıl var, çukul var, taş var, dorpak var. Bakayım bakayım. Bak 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 bak. Gene takıldık bir yere mesela. Neyse sen evladım, taş. Lamba bile var ya Rabbim. Burayı komple temizlemek gerekiyor. Onun için de bana neredeyse yani bir gün gerekiyor. Yani çok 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 zor. Çok çok ırgatlık. Fazla ırgatlık pisicik. Bu benim gibi hammallık yapmış birine bile bu ırgatlık çok fazla pisicikler.
Pisicik, bu bahçeyi de kazabiliyormuşuz. O zaman burayı da kazalım. Evet, burayı da kazıyoruz. O zaman burayı da. Burayı niye yapamıyoruz evladım? Abi yeter artık, milletin bahçesini kazıp durma. Zebanilerle uğraşacaksın ha dediğinizi duyar gibiyim <laughs> pisicik. Ramazan dinamitçisi. Uyanın lan, sahur vakti. Uyanın lan. <laughs> Oh, son anda. Vallahi pisicik, ben patimden geleni yaptım. Necmi'nin yapacak olduğu modla beraber, mod sayesinde ben burayı suyla doldurup güzel, bayağı derin bir havuz değil, okyanus okyanus yapma planım var pisicik. Şuna bir bakar mısın ya? Allah! Köstebeklerle beraber videomuzu bitirelim pisicikler. Akşam 9'a, bugün akşam 9'a yayınıma gelmeyi unutmayın. Siz değil! Sen değil köstebek! Eğlendiysen bu videoya da destek olmayı unutma pisicik. Yayın akşamda görüşmek üzere. Yayın 9'da akşam görüşmek üzere. 9'da yayın akşamdan görüşmek üzere. Akşam saat 9'da yayında görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.